Dostlar selamlar hepinize. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben gayet iyiyim. Neden? Çünkü yeni bir içerikle karşınızdayım. Aslında bu içeriği çekerken, çekerken demeyelim de çekmeden önce hiç böyle bir fikrim yoktu benim. Ama düşündüm de kendi kendime. Ben madem ekipmanları deniyorum, o halde ekipmanları denerken neden bunu bir içeriğe, bir eğitim içeriğine evirmeyeyim? Bunu dedikten sonra oturdum kamera karşısına ve sizlere bir şeyler anlatmaya başladım. Öncelikle bu videoya oturmadan önce herhangi bir hazırlık yapmadım. Dolayısıyla spontane bir video olacak. Doğal, güzel bir içerik olacak diye düşünüyorum. Zaten fazla vaktinizi almadan basit ama temel bir konuya değinmek istiyorum. Dostlarım, trend konusuna bugün değineceğiz. Trend dediğimiz olay sadece trade ederken veya alım satım stratejimizi kurarken yanımızda olması gereken bir şey değil. Her alanda yanımızda olması gereken bir şey. Örnek vermek gerekirse market ne yöne gidecek? Marketin bir sonraki adımı ne olacak diye düşünürken trend bizlere oldukça yardımcı olacaktır. Dostlarım, bildiğiniz gibi market sürekli bir yöne doğru gitmez. Sürekli yükselen bir market bulamazsınız veya sürekli düşen bir market bulamazsınız. Marketler sürekli aşağı yukarı zikzaklar çize çize ilerler. İşte bu noktada marketin ana trendi neyse yapı, e, yaptığı düşüşler, örnek vermek gerekirse düşüşlerden örnek verdim. Diyelim ki bir yükseliş trendindeyiz. Trendimiz yükseliş. Eğer market yükseliş trendinde bir düşüş yaşa-, yaşarsa bu marketin düzeltme hareketi oluyor. Veya tam tersini düşünelim. Diyelim ki market düşüyor ve arada sırada yükselişler yaşıyor. Yaşadığı bu yükselişler düzeltmedir. İşte bizler de tam da bu noktada planlarımızı yaparken markette hangi pozisyonu almak istiyorsak ona göre trendimizi belirliyoruz. Benim trend, eğer trendim yükselen trendse kendime alım yönlü veya long işlemler inşa etmem gerekirken trendim düşen yönlü ise kendime satım yönlü yani short işlemler inşa etmem gerekiyor. En basit tabiriyle bu şekilde sizlere trendi tanımlayabilirim arkadaşlar. Dediğim gibi basit ancak oldukça önemli bir konudur trend. Çünkü ee, borsa taraflarında, parasal piyasalarda bir söz vardır. Trend dostunuzdur. Trend arkadaşınızdır. Evet arkadaşlar, ben buna sonuna kadar katılıyorum. Bugün trendi bilenler her defasında kazançlı olan kişilerdir. Neden? Çünkü trene uygun durakta, uygun istasyonda, uygun şekilde biniyorsunuz. Ancak trend dışı işlemler almaya çalıştığınız vakit sık sık stop olduğunuzu, sık sık para kaybettiğinizi göreceksiniz. İşte bizler de kayıplarımızı minimize etmek için, kazançlarımızı maksimum seviyeye çıkarmak için trendlerden yararlanacağız. Trendlere bakacağız. Mesela örnek vermek gerekirse bir yükselen trendimiz var. Bitcoin tarafında bir boğa trendine evriliyoruz. Orta vadeli ve uzun vadeli işlemler yapıyorsak bizler her düşüşü bir düzeltme olarak, yükselişin düzeltmesi olarak göreceğiz ve orada uygun işlemlere gireceğiz. Bu sadece üst zaman dilimi için geçerli değil arkadaşlar. Alt zaman dilimlerle de geçerli ama unutmayın ki trendler en iyi üst zaman diliminde çalışır. Mesela sizler beş dakikalık zaman dilimine indiğinizde muhtemelen sürekli trendlerin değiştiğini göreceksiniz. Neden? Çünkü mum sayısı artıyor. Ama sizler bir haftalık grafiklere, Bir günlük grafiklere baktığınızda trendlerin oldukça güzel çalıştığını, çizdiğiniz trend kanallarının çok güzel yerlerden tepki aldığını göreceksiniz. Evet, bunlar sözel kısmıydı arkadaşlar. Videoda çok fazla uzatmak istemiyorum. İsterseniz şöyle sizlere ekran vereyim. Ekranda bakalım bu trend dediğimiz olay nedir? Buyurun geçelim. Dostlarım, öncelikle burada sizlere boş bir kağıt e, düşünün burayı ve sizlere bir yükselen trend çizmek istiyorum. Hiçbir zaman piyasalar böyle gitmez arkadaşlar. Hiçbir para piyasasında böyle bir yukarı giden e, fiyat hareketi göremezsiniz. Fiyat hareketi nasıl gerçekleşir dostlarım? Bir yükselen trendi varsa bir yükseliş yapar, bir düzeltmesini verir, bir yükseliş yapar, bir düzeltmesini verir. Böyle böyle tabii her defasında bu kadar temiz bir şekilde ilerlemez ama genel anlamda e, bütün tabloya baktığınız vakit bu e, şekilde bir fiyat hareketi görebilirsiniz. Tekrardan bir yükselişini yapar, bir düzeltmesini yapar ve böyle gider. İşte bizler de bu noktada baktığımız vakit daha net görmek için kendimize böyle bir trend çizeriz. Evet arkadaşlar, bu bir yükselen trendte. Peki burada bir dipnot düşmek istiyorum. Bazen e, demin dedim ki market her zaman böyle e, temiz bir şekilde çalışmaz. Böyle jilet gibi yükselen trendler yapmaz elbette. Bazen aşağı sarkar, bazen fitil atar bir yere, bazen e, çok saçma bir yere inip tekrardan toparlar. Dolayısıyla bizler de marketin bu algısını değiştirmek için, algımıza oturtmak için bir takım önlemler alacağız. Nedir bu önlemler? Aslında bir önlemdir. O da çizim mantığı. Dostlarım bakın, jilet gibi giden bir market yoksa ve sizler sadece bir çizgi ile trend çiziyorsanız yanlış. Neden yanlış? Bakın mesela düşünsenize, biz bu alandayız. Şu anda gördüğünüz alandayız ve burada fiyat burayı kırdı ve hemen dedik ki tamam, trend değişti, fiyat böyle gidecek. Oysa ortada bir kırılım yok ki. İşte market bunu sık sık yapar. Bir fitil atar oraya veya bir mum kapar. Mumu kapattıktan sonra deriz ki tamam, trend kırıldı, artık düşen trende evriliyoruz. Hemen short işlemlere atlayalım deriz. Ama yanlış. Burada ne yapmamız lazım? İşte bu gibi durumlardan etkilenmemek için mesela burada da aynısı var. Mesela buraya baktığımızda burada da mum kapattığını düşünürsek hemen short pozisyona dahil olmayacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Ben bunu siliyorum. Çizgi çekmek yerine kanal çekeceğim arkadaşlar. Nedir kanal? Çizgi sadece minik bir alanı kapsar ve orayı teğet alıp geçer. E, orayı teğet geçerek yoluna bakar. Kanal dediğimiz olay ne arkadaşlar? Kanal dediğimiz olay şöyle bir çizgi çekersiniz ve kanalı biraz aşağıya sarkıtırsınız. İşte kanal dediğimiz olay tam olarak budur. Bu böyle bir kanal çizdiğinizde fiyatın buraya geldiğinde aslında bu dibe kadar da inebileceğini, bu kanalın dibine de inebileceğini bilirsiniz. Ve buralardan kendinize long işlemler alırsınız. Bakın dostlarım, bu çok önemli. Çünkü bugün zaten sadece trendde işlem almayacağız. Bizler başka konseptleri de cross analiz yapacağız ki ilerleyen zamanlarda o videoları da çekeceğim, sizlere ulaştıracağım. Sadece trendlerle işlem almıyoruz biz. Ama Basitçe anlatmak gerekirse bir e, trader düşünün, sadece trendle işlem alıyorsa ve bu kanal yerine tutup da bir çizgi çekerek e, şöyle çekelim hemen. Bir çizgi çektikten sonra tamam burası kırıldı, burada mum da kapandı diyorsa ve işleme dahil oluyorsa muhtemelen şu yükseliş dalgası ile stop olacaktır veya çok daha beteri eğer stop yoksa büyük paralar kaybedecektir. Evet dostlarım, kanal mantığını anlattım sizlere. Sizlere tavsiyem her zaman kanalı kullanın. Çizgi yerine kanal tercih edin. Bu destekte de böyle, dirençte de böyle. Mesela ben desteklerimi çizerken kutu çizerim. Ha, çizgi atmam. Ee, veya aynı şekilde direnç çizerken e, kutu çizerim veya bir range bölgesi çizersem ve eğer bunlar sizlere yabancı geliyorsa hiç problem etmeyin. Sadece şu anda ek bilgi olarak cebinizde kalsın. Sizlere kanal ve kutunun e, mantığını anlatmaya çalışıyorum. Sadece bir noktaya bakmayın. Kanal ve kutu benzeri araçlarla kendinize uygun işlemler inşa ederken kanal çizin ve fiyat altına sarkmadığı sürece fiyata inanmayın. Deyin ki e, kanal çizdiniz şu şekilde mesela, hemen çek, tekrardan bir çizelim kanalımızı. Kendi kendinize diyeceksiniz ki bakın burada fiyat kardeşim geldi, kanalın içine girdi. Bu kanalın içine girdiği için problem yok. Sen buralarda halen kendine long işlemler kolluyorsun. Dolayısıyla çizgi çekip de orada boşuna para kaybetmeye gerek yok. Burayı anladınız diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden geçiyorum. Peki bu bizim yükselen trendimizde. Şöyle bir yan tarafa gelirsek, şunu da çizelim tekrardan kalsın. Şöyle bir yan tarafa geleceğim ve sizlere düşen trendi göstereceğim. Aslında öncesinde başka bir şey gösterecektim ama şimdilik düşen trendi göstereyim. Düşen trend dediğimiz olay dostlar, market yukarıdan geliyordur. Bir düşüş, bir düzeltme, bir düşüş, bir düzeltme, bir düşüş, bir düzeltme derken derken böyle kıvrımlar halinde kendine bir düşen trend inşa eder. Biz trendimizi belir-, be-, belirlerken ne yapıyoruz? Hemen çizgimizi çekiyoruz değil mi? Hayır, yanlış. Tabii ki çizgi çekmeyeceğiz. Onun yerine kanal çizeceğiz dostlarım, kanal. Hemen buradan ben kanal aracımı seçiyorum. Şuradan bir çizgi atıyorum. Burada kanalımı biraz açıyorum. <clears throat> Çok özür dilerim. Burada fiyat kanalın içine girdiğinde bile hemen atlamıyorum long pozisyona. Diyorum ki fiyat bu alanlar direnç olarak çalışacaktır. Bu alanlardan kendime short işlemler arayacağım diyorum dostlar. Evet, demin anlattığım için bunu da anlatmama gerek yok. Dostlar şimdi hem düşen trendi hem yükselen trendi anlattım sizlere. Bir de böyle bir bakalım isterseniz. Şunu unutmayın arkadaşlar. Trendler e, devam eğilimindedir. Nasıl devam, devam eğilimindedir? Özellikle üst zaman dilimde trend e, takip ediyorsanız göreceksiniz ki her defasında fiyat değdiğinde geri dönüyor üst zaman dilimi için bir günlük. Dolayısıyla yükselen trendlerde düşüşler çok daha kibar, nazik olurken yükselişler biraz daha sert olur. Yine dolayısıyla Düşüşlerde destekler çok sağlam çalışırken bakın burada gördüğünüz gibi dirençler ise bakın buralarda dirençler var. Dirençlerimiz var, tepelerimiz var. Tepelerimiz her defasında kırılıyor değil mi? İşte aynı şekilde bu düşen trendde de geçerli. Bizlerin düşen trendi varsa bu alanda her desteğimiz zayıf çalışır. Bakın az önce yükselen trendde destekler çok güçlüydü. Çünkü fiyat yükselen trend desteğe gevşiyor ve hemen alıcısını bulup bir anda fiyat yükseliyor. Öyle mi? Dolayısıyla e, boğa trendinde olduğu için, yükseliş trendinde olduğu için dirençlerde pek fazla satış yok. O yüzden dirençler kolaylıkla kırılıyor. Bu da dipnot olsun, cebinize e, koyup saklayın bence. Peki düşen trende tekrardan geri dönüyorum. Baktığımız vakit düşen trendde de dirençlerimiz güçlü arkadaşlar. Bakın burası bizim trendimizin çizgisi, kanalı değil mi? Bu alan e, tamamıyla bir e, dirençtir. Dolayısıyla fiyat böyle her dirence geldiğinde çok sert satışlar yiyecektir ve dirençler çok güçlü olacaktır. Neden? Çünkü piyasa düşen trendde her yükselişte insanlar satıyor. Her dirençte insanlar satış emirlerini koyuyor. Böylece alttaki destekler, alıcılar zayıf kaldığı için hemen kırılıyor destekler. Bunu da anladık. Çok basit bir şekilde, bence acele etmedim. Ee, biraz da acele etmiş olabilirim aslında. Ettiysem kusura bakmayın lütfen. Ee, çünkü çok basit bir konu. Ee, biraz da hani kafamızı yormadan e, çizim tarafına bakmanızı tavsiye ediyorum. Hani ben burada sabaha kadar da bir şey anlatsam, eğer bunları çizmezseniz, grafiklere gidip o trendleri görmezseniz hiçbir faydası olmayacaktır dostlarım. O yüzden backtest'in önemine hep değiniyorum, hep değiniyorum ve değineceğim. Backtest çok önemli arkadaşlar. Eğer sadece trade etmek için değil, mesela sadece ben kaldıraçlı işlemler kullanıyorum, trend benim ihtiya- ihtiyacım yok trendde demeyin. Bugün hali hazırda spot tarafında da üç zaman diliminde günlükte baktığınız vakit trendlerin ne kadar önemli olduğunu kendi gözünüzle göreceksiniz. Peki düşen trendimiz, yükselen trendimiz derken bir de ben buraya bir e, akümüle dönemi, yani yatay bir evre çizmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle tam beceremedim. Bu ortayı açmak istiyorum kendime. Burada bir akümüle evresi, yani yatay bir e, trend çizmek istiyorum arkadaşlar. Bizim bir yükselen trendimiz vardı. Bir de bazen fiyatın kararsızca davrandığı, alıcılar ile satıcıların çok baskın olduğu, birbirine baskı yaptığı alanlar vardır, zamanlar vardır. Onlar da işte akümüle evresi. Ya birikim olur ya dağıtım olur. Hemen ne anlatmak istiyorum çizelim. Burada fiyat belli bir yükseliş yaşadıktan sonra bir süre burada akümüle olmaya başlıyor. Bir yukarı gidemiyor, bir aşağı gelemiyor. Buralarda böyle zikzaklı yatay bir harekette bulunuyor arkadaşlarım. Bu alana dikkat çekmenizi istiyorum. Bu ortada çizdiğim alan bir akümüle evresidir ve halen market karar vermeye çalışıyor. Neyi karar vermeye çalışıyor? Acaba bu alan Birikim evresi mi olsun, dağıtım evresi mi olsun? Birikim evresi, dağıtım evresi nedir? Bir yükselen trendten çıktık, fiyat durdu. Durağanlaştı. Kar alımları başladı. İnsanlar marketten ayrılmaya başladı. <clears throat> Öte yandan yeni yatırımcılar geldi. Orada market locada oturup bir karar vermeye çalışıyor kendine. Hangi taraf güçlü? Eğer yükselen trendde çıktıktan sonra market akümüle evresine giriyorsa büyük ihtimalle alıcılar, satıcılar bir araya gelmiş ve bir savaş halindeler. Bu savaş hali tabii gidip de yumruk yumruğa kavga etmiyorlar. Ee, bundan kastım o değil. Orada alıyorlar, satıyorlar ve e, market bir dengeye tutuşuyor. Dolayısıyla galip gelemiyor. Bu noktada alıcılar derse ki tamam biz alımlarımızı yapmıyoruz, buralar kar alım noktası olsun deyip satarsa satıcılar baskın gelmiş olur ve bizim akümüle evremiz dağıtım evresi olmuş olur. Ne oldu? Dağıttı yani, değil mi? Ortadaki pariteyi dağıttı. Düşüş evresine düşmeye başladı. Geçmeye başladı daha doğrusu. Evet. Ama öte yandan diyelim ki yükselen trendten çıktık. Bir, e, bazı traderlar alımlarını e, noktaladılar. Artık alım yapmadılar. Bazı satıcı, bazı satıcılar geldi ortaya, shortlayanlar oldu. Market bir kavgaya tutuştu. Tutuştuğu kavgada eğer orada satıcılar baskın gelirse, pardon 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 satıcılar değil tabii ki alıcılar baskın gelirse bu sefer trend yine devam edecektir. Yükselen trendine. Konuyu anladık, konuya vakıf olduk diye düşünüyorum. Her şey alış ile satış arasında gerçekleşen bir ilişkidir. Bakın fiyatlar e, kimsenin belirlediği bir şeye göre düşüp yükselmez. Market dengeyi esas alır. Market tarafında alıcılar baskınsa yükselen trendimiz devam eder. Satıcılar baskınsa düşen trendimiz başlar diye arkadaşlar. Burada da şöyle kabataslak bakarsak bir yükselen trendimiz var. Bu yükselen trendimizden sonra market akümüle evresine girdi. Alıcılar satıcılar burada ben aldım sen sattın, ben aldım sen sattın derken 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 market kendine artık kararını verdi. Ne taraftan karar verdi? Tabii ki satıcılar ağır bastı. Alıcılar dedi ki yeter, bizim bu karımız bize yeter. Burada satıcılar baskın geliyor. Biz de satalım ve onlara katıldılar. Market bir konuda hemfikir olduktan sonra herkes satıcı konuma geçtikten sonra tabii arada alıcılar yine var. Onlar da zarar edenler zaten. Tabii bizler eğitimimizi alacağız. Bizler kendimizi geliştireceğiz. Zarar eden taraf olmayacağız. Her zaman kazanan tarafta olacağız. Bunu anladık diye düşünüyorum. Daha sonrasında ise zaten gördüğünüz gibi düşen trendimiz başladı. Dostlarım <clears throat> özetlemek gerekirse trend dediğimiz olay sadece market tarafında trade etmek için kullandığımız bir konsept değildir. Asla bunu e, aklınızdan çıkarmayın. Trend dediğimiz olay Hayatımızın her alanında olan bir şeydir. Aslında bu böyle bir şey. Mesela bir gününüzü düşünün. Çok mutluysanız eğer mutlu olmak için sebepler arayacaksınız ve mutluluğunuzun trendi yükselişe devam edecektir. Veya çok para kazanıyorsanız para kazanma eğiliminiz artacaktır. Tam tersi, biraz da negatif konuşmak istersek, hatta negatif üstüne gidelim. Çok negatif, aksi bir gündesiniz ve vücut hormonlarınız sizleri daha da negatifleştirmeye çalışacak. Oraya gitmeye eğilim olacak. Hayatın her alanında trend esastır. Trend devam eğilimindedir. Bir şey yükselen trendde gidiyorsa her zaman yükseliş e, tarafına evrilmeye çalışır. Veya düşen trende evrilmişse her zaman düşen trende doğru gitmeye çalışır. O yüzden ne yapıyoruz? Trend çizmiyoruz. Ondan önce bir şey var. Tabii ki hayatımızdaki güzellikleri, mutlulukları merkeze koyuyoruz ve o güzellikler ve o mutluluklar üzerinde kendimize trendimizi oluşturarak gerisini trende bırakıyoruz. E ne demiştik? Trendler devam eğilimindedir. Biz mutluluğu görmeye çalıştıkça mutluluk bizim peşimizden gelecek. Mutlu anlarımız her defasında trende göre artacaktır. Bugün bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki e, bizimlesiniz diyelim. E, eğer içerik hoşunuza gittiyse bunu destekleyerek, bizlere motive, e, bizlere motivasyon vererek bizlere destekte bulunabilirsiniz. Aslında neyse o kadar da değil. Hadi görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.